Evladın olsun. Peki neden olsun? Niçin? Adın devam etsin, anılasın, yad edilesin, parana, servetine, malına, mülküne senden sonra sahip çıksın. Bunun için mi bir baba evladı olsun ister? Yoksa Allah ve Resul davasına benim evladım sahip olsun, malım mülküm de onun olsun ama asıl o evlat benim yolumdan gelsin. Şu camide namaz kıldığım yer yetim kalmasın, tesbihim öksüz kalmasın, seccadelerim, sarığım, anne, örtüsü, çarşafı, feracesi, onlar yetim kalmasın, kızım olsun, Fatıma'm olsun, Zeynep'im olsun, bu hakikate, imana, Peygamber Aleyhisselam'ın bildirdiklerine, duyurduklarına onlar sahip olsunlar. Kardeşlerim, Müslüman gençler, İslam'ın kızları evlenecekler, aileler kuracaklar. O aileler insanlığa örnek olacak. O evlerde sahabe gibi çocuklar yetiştirecekler. Allah Teala Meryem suresinde bize Hazreti Zekeriya'yı anlatıyor. Meryem'i görüyor aleyhisselam, ondaki iffeti, ondaki teslimiyeti bir kız olarak Allah yoluna ittibasını görüyor. Kerametlerine şahit oluyor Hazreti Meryem aleyhisselamın. Sonra ellerini kaldırıyor. Ve inni khiftul mevaliye min verai ve kânet imraati âkiran feheb li min ledunke veliyya yerithuni ve yerithu min âli Yakub. Ya Rabbi diyor, ben önceki ayetlerde yaşından bahsediyor. Kemiklerim zayıfladı diyor. Mecalim kalmadı. Dünyada payım da kalmadı. Dünyaya umudum da kalmadı. Gidiyorum ama içimde, ama yüreğimde korkular var. Yüreğimde ürpertiler var. Ve inni khiftul mevaliye min verai. Geride bıraktığım amca çocuklarımdan, akrabalarımdan korkuyorum. Onlar sana secde etmez Allah'ım diye korkuyorum. Senin huzurunda onların kıyamı olmaz ya Rab diye korkuyorum. Onlar senin adını, namını yüceltmez diye korkuyorum. Ve inni khiftul mevaliye min verai ve kânet imraati âkira. Eşim de kısır.
Benim yaşım yüze geldi. O doksanlarda şimdiye kadar çocuğumuz, evladımız olmadı. Bundan sonra fiziğe baktığımız zaman, beşer planında koyduğun kanunlara baktığımız zaman çocuğumuz olmaz. Ama halimi arz edeyim. Eğer ben huzuruna bu halde gelirsem, Zekeriya'dan bu emaneti alırsan, bu topraklar, Zekeriya'nın ömrünü verdiği bu topraklarda benden sonra belki kimseler la ilahe illallah demeyecek ya Rab, sana secde etmeyecek Allah'ım. Yani bir baba, evleniyorsun, Müslüman genç, senin önünde büyük vazifeler var. Niyetin Allah Azze ve Celle'ye karşı olan arzın bu çerçevede olacak. İslam'ın kızı, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sancağını, bayrağını taşıyacak evlatlar yetiştirecek. Onlara ninni söyleyeceksin. Evin onların karargahı olacak. Böyle bir niyet, böyle bir iman üzere bir ev kuruyorsun. Cenab-ı Hak Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'a ihsan buyurdu, o Yahya'yı sana da nasip ediyor. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam o müjdeye nail olunca فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ مِنَ الْمِحْرَابِ فَأَوْحَى إِلَيْهِمْ اَنْ سَبِّحُوا بُكْرَةً وَعَشِيًّا. Büyük bir sevinç var. Artık o bayrağı taşıyacak bir evlat geliyor. Yahya geliyor. Adını Allah Azze ve Celle verdi. فَأَوْحَى إِلَيْهِمْ اَنْ سَبِّحُوا بُكْرَةً وَعَشِيًّا. İnsanlara diyor ki sabah akşam Allah Azze ve Celle'yi tesbih edin. Onu tazim edin. Yani evladın gelince senin hamdin artıyor mu? Tesbihin artıyor mu? Ardından gelecekler. Ya Rabbi ben gidecek, ben unutulacak. Evimde yüz yıl sonra belki taş üzerinde taş kalmayacak. Kimseler beni bu sokak, bu cadde, bu mahallede hatırlamayacak. Ama neslimden, belki neslinden gelmeyecek. Ama yolundan evlatlar gelecek. O çocuklar, talebeler ya da evlatlar, imana, İslam'a muhatap olan evlatlar hep o bayrağı taşıyacaklar. وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ. Anne babasına hürmeti, muhabbeti kuşanan bir evlat. Hazreti Yahya aleyhisselam, eğer babaların, eğer annelerin evliliğin başında en büyük imtihanımız olan çocuklarımıza dair o niyeti kuşanabilirsek, elbette evlenmenin farklı niyetleri, farklı amaçları, gayeleri var. Ama bütün bunların ötesinde Allah Azze ve Celle'nin rızası olur. Onu koyarsak, Yolumdan, Peygamber Aleyhisselam'ın izinden giden evlatlar dersek, o çocuklar dünyada da sizi, ahirette de sizleri mahcup etmeyecek kardeşlerim. İnşallah niyetimiz böyle olursa onlar vebal olmayacak bize.